Merhaba münakaşa severler. Sokak hayvanları dostlarımız hakkındaki tartışmalar hala gündemde. Geçtiğimiz günlerde Gümüşhane'de kurtların şehirlere inerek başıboş sokak köpeklerini avladığı haberle aslında sokak köpekleri hakkında bir düzenleme olmaması sokak köpeklerinin insanlara saldırılarının dışında artık onların canının da tehlikede olduğunu gösterdi. Süregelen sokak hayvanları sorunu gerçekten de ciddi bir problem. Trafikte arabaların, sokakta canilerin, belirli yerlerde kurtların hedefi olan sokaktaki dostlarımız, bazı zamanlarda da çocuklarımızı, sokakta kendi halinde yürüyen yurttaşlarımızı da kendi hedefleri haline getirip saldırabiliyorlar. Uyutulsunlar ya da hiçbir işlem yapılmasın tartışması arasında münakaşa ailesi olarak görüşümüz, eğer istenirse bu sorun ne köpek dostlarımızı uyutarak ne de başıboş serbest bırakmadan da uzmanlarla birlikte rahatça çözülebileceğidir. Hiçbir konu direkt olarak öldürecek kadar ciddi ne de başıboş bırakacak kadar özensiz değildir. Sizin konu hakkındaki görüşünüzü merak ediyor, yorumlarda bekliyoruz.